İyi akşamlar sevgili izleyiciler. Bugün ikinci gün yine birlikteyiz. Aman unutmayın ha. Her akşam hafta içi, yani pazartesiden cumaya her akşam saat 18.30'da karşınızdayım. Günü birlikte konuşacağız, yorumlayacağız. Ondan sonra da Ümit Zileli sizlerle ana haberleri sunacak. Evet, şimdi nerede kalmıştık? Çünkü <laughs> dün bol bol konuştuğumuz Beşiktaş Galatasaray derbisinin yankıları henüz bitmedi. Olayın aslında bir tuzak olduğunu anlatmıştım sizlere dün. Nitekim bugün gazetelerin bazılarına, tabii hepsine değil, baktığımda aklı başında herkesin bu yorumu yaptığını gördüm. Ama AKP'nin yanında yer alan o yandaş medya dediğimiz medya var ya, oraya baktığınızda zannedersiniz ki Gezi Parkı direnişe katılanlar olimpiyat stadına gelmişler, basmışlar, sahaya inmişler, olay çıkarmışlar falan falan falan. Hatta daha ileri giden akıllılar da var. Bir gazete diyor ki, şimdi adını vermeyeyim, hiçbirinin vermeyeyim de sorun da olmasın. Efendim asıl amaç polisin saldırmasını sağlamakmış. Yani ne olacakmış? Efendim polis birden kalabalıklarla karşılaşınca o da işte sıkıntıya girecek. Mecburen gaz atacak, su sıkacak. İşte göstericiler hazırlıklı ya, karşılık verecekler. Bir kaos ortamı oluşacak. Sonra <laughs> gülmeyin ha. Ardından da darbe için zemin hazırlanmış olacakmış. Şimdi biraz amiyane olacak, ne olur kusura bakmayın ama bu kafayı darbeyle yemiş olanlardan daha akıllı fikirli bir laf duymak da herhalde zaten zor. Bir de biliyor musunuz, tutturmuşlar, bir tanesi de o. Mısır'daki darbeyle benzeşleştirmişler. Efendim Mısır'da darbeden önce bir futbol maçında olaylar çıkmıştı, hatırlarsınız. Yani darbeden bir ay kadar falan önce. İşte seyirci sahaya iniyor, bir kavga gürültü falan. 60'a yakın mıydı kaç şimdi hatırlamıyorum, ölü vardı. Şimdi gazete diyor ki bugünkü, işte diyor onun gibi bir şey planladılar ama çok sayıda kişinin ölmesiydi. Sonra da darbe gelecekti. Ya ne diyeyim yani, <laughs> Allah'ım aklımızı koru bizi. Şimdi bu gazetelerden biri de komik bir haber yapmış birinci sayfasında. Yani özensizlik daha doğrusu. Böyle büyük bir bölümünü buna ayırmışlar. İşte hazırlıklı gelmişler falan mı öyle bir şey diyordu. Yani plan hazır falan öyle bir şey gibi. Şimdi bizim spot dediğimiz bu ana başlığın altında böyle iri harflerle yazılan cümleler vardır. Hani haberi anlatan. Şimdi orada diyor ki Gezi eylemine katılanlardan bir grup her yer Taksim diye bağırarak sahaya indi diyor. Şimdi tamam, buraya kadar anladık işte, o planı zaten uyguluyorsun, onu yazıyorsun. Ama bir sonraki cümle var ya, evlere şenlik. Şimdi gene gülmeyin, vallahi aynen şöyle yazıyor.
Ama ya Allah Bismillah diyerek de hedef şaşırtmaya çalıştılar diyor. Ya bir karar verin bir kere. Şimdi o kalabalık her yer Taksim diye mi indi sahaya? Yoksa ya Allah Bismillah, Bismillah diye mi? Ama <laughs> sevgili izleyiciler, bir hakkı teslim etmek gerek. Bu tuzakta bir parça başarılı da oldular en azından kendi yapmak istedikleri açısından. Örneğin bu Gençlik Spor Bakanı unvanını taşıyan bir bey var gençten. Hani hiç şeysiz konuşuyor böyle, noktasız virgülsüz. Ya <laughs> şimdi aklıma geldi. Bu bakanın Tayyip Erdoğan'dan tokat yediği falan yazılıp çizildi. Ne oldu o iş? Hani bir yalanlama falan da olmadı ama <laughs> ne diyeyim işte, aile içi belki şeydir. Hani büyük abi kardeşini uyarıyor. Hani gerekirse iki de tokat atıyor filan. Yani <laughs> olur böyle şeyler. Neyse. İşte o spor bakanı olan bey hemen yeni kurallar getireceklerini açıkladı. Örneğin artık işte sahalara polis girecek dendi. İşte kameralar yerleştirilecek. Zaten var da demek ki sayıları arttırılacak. Herkese böyle bir kamera herhalde, böyle o Büyük Brother'daki gibi. Sonra efendim ceza alanların cezaları ertelenmeyecekmiş falan filan yani. Bakın şimdi bunları ilk duyduğunuzda sporda şiddeti önlemek için gerekli bir takım yaptırımlar gibi görülebilir. Ama hepimiz biliyoruz ki bu önlemler sporda şiddete karşı değil. Kitlelerin büyük olduğu, kalabalıkların olduğu yerlerde iktidara yönelik protestoları önlemek için yapılıyor bütün bunlar. Sanki millet protesto edemeyince yani bunlardan korkup iktidarın yanında yer alacak. Ha tabii şöyle bir etkisi var onun. Çünkü yani kimsenin sesi çıkmadığı zaman bu olayları hiç bilmeyen ya da işte ilgilenmeyen milyonlarca insan da zannediyor ki işte ülkede herkes mutlu mesut falan. Yani o hesaba getirmeye çalışıyorlar da nereye kadar? Bugün bu tür tuzaklarla, operasyonlarla milleti susturursunuz belki. İyi de bu millet statta susar, bayramda susar. Sonra bir bakarsın aklına hiç gelmeyen bir yerde bir bağırıverirse ne yapacaksın? Hayda. O zaman ne olacak? Hadi oraya da önlemler paketi. Zaten <laughs> paket deyince geldi aklıma. Memleket paketten geçilmiyor ki. Bakın bir hafta sonra meclisin açılmasından bir gün önce en önemli paket açıklanacak. Başbakan ve yandaşları bu pakete çok bel bağlamışlar belli ki. Şimdi böyle bir paket olacakmış ki öyle anlatıyorlar çünkü. Her sorunu çözecek bu. Gerçi devamı var ama sorunları çözecek. Hatta Devlet Başkanı Beşir Atalay'dı değil mi? Evet, Beşir Atalay bugün öyle bir şey söyledi. Hani bu derbi maçında çıkan olaylara bile merhem olacak. Yani anlayın yani o kadar önemli. Şimdi o konuya girmeyelim. Nasıl olsa önümüzdeki hafta işte Başbakan onu açıklayınca belli ki başka bir şey konuşturmayacaklar. Paket aşağı paket yukarı olacak. Ama ben şimdiden ilk fikrimi söyleyeyim. Bu kadar şişirdiklerine göre içinden yine bir şey çıkmayacak. Zaten bugüne kadar hiçbiri çıkmadı.
Şeye gelelim gene biz Beşiktaş <laughs> maçıyla. Ona bir notum daha var. Sahaya girdiler ya. Neydi o? Bir 1453 Kartal. Ha tamam 1453 Kartallar. Onlar işte. Bunlardan 69 tanesi her nasılsa gözaltına alındı. Yani polis bir yanlışlık yaptı, aldı. Sonra ne oldu? Bunlar birer ikişer dakika ifade verdiler, hepsi serbest bırakıldı. Ama hepsine çok ağır cezalar vermişler ha. Bir yıl maçlara gidemeyecekler. İyi de yani zaten bu adamların hiçbiri daha önce maça gelmemiş ki, onları tanıyan falan yok. Ha o maça geldiler otobüslerle falan, kumanyalar hazır, bayraklar mayraklar. Zaten öyle olunca geliyorlar. Verilen emirleri yerine getirdiler. Çıktılar gittiler. Değil mi? Olay bu. Evet, şimdi başka konularımız var mı? Var. Bir dakika. Bu iktidara yönelik protestoların bastırılması deyince şimdi aklıma geldi. Aşağıda yazı işleri toplantısı kadar bir çalıştay gün ve yarın işte yapılıyor. Efendim Türk Silahlı Kuvvetleri'nde terörizmle mücadele mükemmelliyet merkezi diye bir yer varmış. Yani bu NATO'nun bir şeymiş. Efendim bu merkez bir çalıştay yaparak toplumsal olaylara müdahale konusunu tartışıyormuş. Hani bu PKK falan değil yani, toplumsal olaylar. Siz bundan şimdi bir şey anlıyor musunuz? Şimdi bu iktidar ve yandaşları ısrarla böyle askerin bir tek görevi var, sınırları korumak. Böyle demiyorlar mıydı? İç güvenlik polis tarafından sağlanacak. Onu anlatıyorlardı bize. Hatta bu nedenle askerin işte bir takım yetkileri alındı. İşte siz sınırdasınız dendi, içeri karışmayın dendi. O Emasya protokolü vardı. Efendim o darbeye bir zemin hazırlama merkezi olduğunu söylediler. Şimdi bu çalıştay nereden çıktı? Toplumsal olaylarla ilgili çalışma yapmak niye? Şimdi asker bir kitle gösterisi sırasında görev mi alacak yani? Valla ne diyeyim? Bu iktidarın bir dediği bir dediğine tutmuyor ki. Yani şimdi ne oldu? Bakın durum. Bu da bir nevi ordu göreve değil mi? Yani başkası söylerse ki öyle bir şey olmadı biliyorsunuz. Onun da provokasyondu. Ha bunlar deyince oluyor. Siz bunlara gülmüyor musunuz ya? Aslında tabii gülüyoruz ama çok vahim şeyler. Şimdi bak geçelim, bir başka bir konuya geçelim. Bugün konumuz var bayağı da onun için. <laughs> Şimdi Cumhurbaşkanı Abdullah Gül Amerika'da. Aslında bir günlük toplantı da 10 gündür orada işte ne yapıyor? Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'na katıldı. İşte görüşmeler yaptı. Yanında İçişleri Bakanı da var. Dışişleri Bakanı var. O şey hani derin siyaset yapan. O şeyden ama onu söyleyeyim, bilmeyenler olabilir. Yani adetten hatta kural galiba. Eğer Cumhurbaşkanı başka bir ülkeye gidiyorsa yanında mutlaka Dışişleri Bakanı oluyor. Başbakan giderken bu gerekli değil. Ama Cumhurbaşkanı başka. Şimdi Gül de Amerika'da her gün konuşuyor. Konuşmalarda da aslında ilginç şeyler söylüyor. Mesela bugün gazetelere de yansıdı. Birazdan haberlerde de herhalde Ümit Zileli ile göreceksiniz. Bu gezi olaylarıyla ilgili konuştu. Şey gibi diyor ona.
Yani bu olayların başlangıcıyla, yani o ilk yapanlarla gurur duyuyorum diyor. Hayrola ya? Ne oluyor? Hani Gezi'den oy mu lazım acaba, değil mi? Hani yeniden Cumhurbaşkanı adayı olursa hani diyecek ki belki bakın diğer aday diyecek yani Tayyip Bey. O sizlere çok kötü davranmıştı ama bak ben öyle değilim falan diye. <laughs> Neyse şakayı bir tarafa bırakalım da Gül'ün tavrı tabii önemli. Yaygın inanış da şöyle. Gül'le Erdoğan arasında görüş ayrılıkları giderek artıyor, hatta derinleşiyor. İşte Gül yeniden Cumhurbaşkanı adayı olmak istiyor. Ama bu olmazsa partinin başına geçmek istiyor. Buna karşı Erdoğan zaten Çankaya'ya çıkmak istiyor da Gül'ün parti başına geçmesini, partinin başına geçmesini istemiyor. İşte bu nedenle Gül de yeni siyasi arayışlar içinde işte muhtemelen köşk süresi bitince bir parti kuracak. Bunun başına geçecek. Bu partiye AKP'den katılımlar olacak. İşte muhtemelen diğer ana muhalefet ya da diğer partiyle bir koalisyon falan kurulacak. Yani bunları zaten duyuyor olabilirsiniz. Olabilir mi bunlar? Evet olabilir. Yani bunlar yanlış ya da saçma sapan senaryolar değil. Görüntüde o. Çünkü ne deniyor? İşte bunlar ayrılmaz ikili gibi görünüyorlar falan da deniyor. O da var. Ama bir şey söyleyeyim. Bir süre öncesine kadar bu böyleydi ama siyasette bazı vadeler vardır. Çıkarlar falan çatışmaya başladığında bir bakmışsınız o etle tırnak kopuvermiş. Yani burada da olabilir. Ama bugün başka bir şey anlatmak istiyorum. Bu tamamen bana özel bir bilgi. Sonuçta tabii Erdoğan-Gül çatışması var. Bunlar da bir duyuma ve gözleme dayanıyor. Şimdi anlatacaklarım da tamamen bu açıdan değerlendiriyor. Yani bunlar da gözleme dayanıyor. Şu anda Amerika'da olan ve gelişmeleri de yakından izleyen, eskiden beri tanıdığım bir bürokrat, dışişleri bürokratı dedi ki Gül AKP'nin imajını düzeltmek için lobi yapıyor dedi. Şimdi bazı Amerikan kaynaklarına göre ve yaygın inanışta o bazı çevrelerde Erdoğan ve iktidarının üzerinin Amerika tarafından çizildiği yönünde. Şimdi bu ne kadar doğru bilemiyorum. Ama Erdoğan'ın ve hükümetinin bazı üyelerinin son zamanlardaki uluslararası toplantılarda düştükleri durum bu iddianın pek de dayanaksız olmadığını gösteriyor. Yani Amerika bir şekilde Tayyip Erdoğan iktidarından vazgeçmiş olabilir. Olabilir mi? Ben bir yorum yapmayayım ama siz de bir oturun düşünün son olayları. Ama Amerika'daki bürokrat dostum farklı bir yerden yaklaştı. Dedi ki Gül Amerikalılara biz henüz bitmedik. Evet biraz sıkıntıdayız ama desteğinizi çekerseniz sıkıntımız artar. Hatalarımızı biliyorsunuz. Bunları giderebiliriz. Aksi takdirde siz de zarar görebilirsiniz. Onun için bize biraz zaman ve olanak tanıyın. Yani o görüşmelerde yaygın olarak anlattığı buymuş.
AKP ve Amerika'nın çıkarlarını, AKP bugün Amerika'nın çıkarlarını konulan uygulamalarını sürdürecek demenin belki bir başka türlü bu. Bakalım nasıl olacak ama bakın bunu dinleyince yani Gül böyle yapıyor olabilir mi diye düşününce aklıma bu süpürme olayı geldi. Hani Erdoğan'ın bir danışmanı vardı ya. Ya her taşın altından çıkardı o. Şimdi ortalarda pek görünmüyor. Neydi onun adı? Ha, Cüneyt Sapsu. Cüneyt Sapsu. Cüneyt Sapsu bu Amerika'ya işte ilişkileri falan kuruyor ya. O Amerika'ya gittiğinde şey demişti. Erdoğan'ı deliye süpürmeyin. Onun böyle bir İngilizce o her şey sifonu çekmeyin anlamına falan da gelir. Tabii onu söyledi. Ondan sonra işler düzeldi. O günden beri tepe tepe kullanıyorlar. Şimdi tekrar mı döneceğiz yani o süpürme günlerine? Onu da bilemiyorum. Eğer Gül dedikleri gibi hakikaten bu çaba içindeyse bakarsınız yeni bir tamam süpürmeyelim şeyi çıkabilir. Evet, başka konularımız da var. Aslında konu çok. Konuşulacak çok da bugün gelişen şeylerden, konulardan biri bu 28 Şubat davası. Bugün yine işte 28 Şubat'ın tutuklu komutanları, tutuksuz komutanları falan ifade veriyorlar. Bakın, Ergenekon davası başladığından beri her yerde ısrarla söylüyorum. Bu davaların hiçbiri aslında dava falan değil. Hepsi düzmece, hepsi planlı, emirle sürdürülüyor. Bu davalar intikam içindir. Bu davalar Türkiye'nin aydınlarının, yazarlarının, gazetecilerinin, akademisyenlerinin, efendim sendikacılarının, işçilerinin ve askerlerinin karalanması, küçük düşürülmesi, itibarsızlaştırılması için açıldı. Hak, hukuk hak getire. Daha da kötüsü, bakın bütün bu davalarda görüyoruz. Siz ne kadar kanıt gösterirseniz gösterin. Onların gösterdiği kanıtları çürütün. Hukuksuzlukları, sahtekarlıkları, bir de o neydi o sehven dedikleri yanlışlıkları ortaya çıkarırsanız çıkarın, hiçbir şey değişmiyor. Niye? Çünkü bütün kararlar baştan alınmış, talimatlar verilmiş. Böyle olacak diyorlar, öyle oluyor. Şimdi 28 Şubat'ta benzer bir dava. Üstelik o baştan özürlenmiş bir durumda yani, sakat. Çünkü en önemlisi, nereden diyorum bunu? 28 Şubat dediğimiz olay 1997'nin 28 Şubat'ında yapılan bir milli güvenlik toplantısının adıyla anılan bir süreç. O gün Milli Güvenlik Kurulu toplanmış. Başkanı her zamanki gibi Cumhurbaşkanı, o sırada Süleyman Demirel'di. Efendim o başta oturuyor. Efendim Başbakan orada, Başbakan yardımcısı orada, kurulun doğal bakanları orada. O toplantı için çağrılmış olan bakan ve bürokratlar da yerlerini almışlar. Tabii aynı toplantıda Milli Güvenlik Kurulu, işte Genelkurmay Başkanı var, kuvvet komutanları var, Milli Güvenlik Genel Sekreteri de orada hazır. Ve o toplantıda bir dizi karar alınıyor. Bu kararlar Cumhurbaşkanı, Başbakan, işte yardımcısı, bakanlar, komutanlar tarafından imzalanıyor. Sonra da bu imzalar Gereği yerine getirilmek üzere alınan kararlar peyderpey uygulamaya geçiriliyor. Şimdi güya ya da yargı adı altında bu Milli Güvenlik Kurulu'nda alınan kararlar nedeniyle bir grup asker yargılanıyor. Suç ne? Ha işte o enteresan. Darbe yapmak ve bir terör örgütü oluşturmak. Yani devletin bütün yapısı olayın içinde. Şimdi tabii izleyenlerden bazıları çok haklı olarak, ben bunları böyle söyleyince ne yani 28 Şubat bu kadar basit miydi yani hiçbir şey olmadı mı diye sorabilirler. Bakın öyle bir şey söylemiyorum. Ama şunu söylüyorum. 28 Şubat bugün o çığırtkanların söylediği gibi bir darbe falan değildi. Neydi? Mevcut iktidarın hukuk kılıfı giydirilmiş bir dizi ahlak ve siyaset dışı yöntemlerle alaşağı edilmesi çabasıydı. Evet, ahlaki kurallara hiç dikkat edilmedi. Siyaset katledildi. Hukuk kılıfı içinde çirkinlikler yapıldı. Ama bir hakkı teslim edelim. Bunu sade askerler yapmadı. Hatta askerler hiç yapmadı. Bakın iddia ederek söylüyorum. 28 Şubat'ın önde gelenleri askerler değil. Askerler bir piyon gibi kullanıldı. Asıl operasyon sivil dünyada yapıldı. Medya en ön plandaydı. İş dünyası hepsinin arkasındaydı. Ama daha da önemlisi siyaset kurumu dibine kadar olayın içindeydi. Ya meclisin yarısı bu ahlak ve siyaset dışı hükümet indirme operasyonunda başrolü almıştı. O günü yaşayanlar çok iyi biliyorlar. Yok Fadime'ymiş, Ali Kalkancı'ymış, üniversite önlerinde efendim işte türbanlı öğrenciler birikiyormuş, hakları alınmış falan. Bunlar işin sosu. Şimdi bugünün işlerinden edildi. Ya yok böyle bir şey ya. Bakın bir şey söyleyeyim mi? Yalanlardan biri öyle işinden atılan falan da yok ha. Daha sonra AKP destekçiliğine soyunan bazı gazeteciler. İnsaf. Atıldım dediğin günden bir gün sonra dönemin Dinci gazetesinde 10 bin dolar maaşla işe başlamadın mı? Şimdi bakın diyebilirsiniz ki ya nereden çıkarıyorsun dedikodu falan. Dedikodu yapmıyorum. Çünkü aynısı bana da teklif edildi. Şimdi bilenleriniz biliyor. 28 Şubat döneminde de bu görüşlerimi aynen dile getiriyor ve o dönemde yapılan ahlaksız girişimlere karşı çıkıyordum. Çok ciddi karşı çıkıyordum. Evet. Sonunda bu tavrım yüzünden eğer gerçekten biri işsiz kaldıysa işte o da benim. Ben oradan mağdur oldum. Ve işte o sırada bir gazete bana 10 bin dolara maaşlı yazarlık teklif etti. Şimdi şaşırdım. Ya dedim ki bu 10 bin dolar hani biraz size falan. Yok dediler. Hani o gelenler var ya hani atıldık diye. O işte falan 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 böyle 5-6 tane isim saydılar. Onlar aynı parayı alıyor dediler. İşte O 28 Şubat'ta işten atıldıklarını bugün böyle ağlaşarak anlatanlar var ya, onlar 10 bin dolar maaş alırken o gazetelerde gerçekten o ideolojiye inanarak çalışanlar, bırakın öyle 10 bin doları, 1000 doları filan, toplam 500 lira maaş bile almıyorlardı. Tabii o gün 500 milyon mu ne deniyordu ama 500 lira işte. Ha ne oldu, ben kabul etmedim. Bakın çok samimi, aynen şunu söyledim. Atatürk devrimlerini yıkmak isteyen, şeriatçı düzen kurmak isteyen bir gazetede demokratik olarak hakkımı kullanmak için bile yazamam dedim. Şimdi o sırada bu gazetelerde yazan eski dostlarımdan bazıları bu yüzden bana gönül bile koydular. Küstüler. Ama şimdi bunların bazıları yine huzursuz. Bakın kendilerine demokrat süsü verip demokrasiyi katletmek için her şeyi yapan bir iktidara payanda olanlardan bir kısmı son kullanma tarihleri gelip de bir kenara atılınca şimdi döndüler iktidara çakıyorlar. Allah! Başbakanı demokrat ilan eden ve yıllarca bundan ekmek yiyen ama sonunda bizzat başbakanın patronuna attığı fırça sonunda işinden atılan biri başbakan diktatör oldu diyor. Ya sevsinler seni be. Başbakan gibi mi konuştum, o da öyle diyor değil mi? Ama hakikaten başka bir şey bulamadım. Yani 28 Şubat'ta askerden yana olacaksın. Erdoğan iktidara gelince demokrasi kahramanı ilan edeceksin. Gözden düşünce de o bir diktatör. Ya bu nasıl dönüştür böyle ya? O dönenlerden biri de bugünlerde şey diye yazmaya başladı. Ama efendim işte Erbakan da 28 Şubat kararlarını imzalamıştı. Yani hani çok da gürültü çıkarmayın falan diye bir yaygara koparıyor. İyi de güzel kardeşim. Sen böyle bir şeyi geçen yıl yazdın mı? Yazmadın. Önceki yıl yazdın mı? Yazmadın. Daha önceki yıl, ondan önceki yıl, 5 yıl önce, 8 yıl önce, 10 yıl önce yazdın mı? Hiç dilden dudağa falan getirmiyordun. Hani Erbakan'ın 28 Şubat kararlarını imzaladığını bundan önce söylüyor muydun? Peki şimdi ne oldu? Ha bak ne oldusunu söyleyeyim. Son kullanma tarihi bittiği için bir kenara atıldı. Artık bu iktidara yalakalığın bir anlamının kalmadığını görüyor. Hani bir tür yeni gelene selam duruşu. Birileri gelirse ben vaziyet alayım diye. Valla bakın bunların dönmesi hiç bitmiyor. Ya <laughs> şimdi deminden beri aklımda da bu dönme deyince aklıma geliyor. Bu hala devam ediyor mu? Mustafa Keser'in bir dönme reklamı vardı. Bir banka mıydı neydi? Hani işte Mudi sıkışmış da o da diyor ki sen bilmem ne mevduatına dön diyor. Hani ona dönersen iyi olacak. Şimdi vatandaş da böyle şaşkın şaşkın diyor ki aa nasıl döneceğim diyor. Mustafa Sandal böyle olduğu yerden böyle hop diye dönüyordu. Ha işte bak ben döndüm sen de dön diyordu. Şimdi <laughs> bunların de aslında aynı hesaba. Hiç utanma sıkılmadan hop diyorlar, dönüveriyorlar. Tabii belli ki bir iktidar değişikliğinin kokusunu da alıyorlar herhalde. Ha bu sefer dönmeleri tutar mı? Şimdi tutmaz diyeceğim ama şüphem de var. Çünkü iktidara gelince de bir tuhaf oluyor insanlar. O iktidara gelenler dönenleri pek seviyorlar. Yani niye? Onların ilkeleri yok.
Şeyleri yok. O zaman çok kolay yönetiliyorlar. Çok işe yarıyorlar. İstediği her şeyi yapıyorlar. Ama her şeye rağmen içimdeki bir his, bu kez dönenler döndükleriyle kalacaklar. Tarihin çöplüğüne atılacaklar diyor. Bu benim hissim. İnşallah gerçekleşir diyorum. Yani bu sefer dönme dönme olmaz. Şimdi bakın niye böyle düşünüyorum biliyor musunuz? Yani beni ne umutlandırıyor? Hani bu ikide bir eski Türkiye, yeni Türkiye falan diye bir şeyler söylüyorlar ya. Efendim neymiş yeni Türkiye daha demokrat, daha özgürlükçü, vesayetten arınmış falan filan. Ya palavra bunlar, palavra. Bunların söylediği o yeni Türkiye'den kasıt demokrasinin işlemediği, tek adam hakimiyetinin sürdüğü bu. Ha şimdi bu yeni Türkiye diyen, değiştik falan diyenlerin fark etmedikleri bir şey var ki o da şu: Türkiye gerçekten değişiyor. Baskıyla, zulümle, davalarla, saldırılarla sindirdiklerini sandıkları halkın üzerindeki korku bulutları artık dağılmaya başladı. Zaten vatandaş neyin ne olduğunu görüyor, biliyordu. Sadece o baskıdan biraz çekiniyordu. Şimdi bu bilinç daha da artıyor. İşte bunların korktuğu bu. Bakın bu sabahtan beri Ulusal Kanal ekranlarından canlı olarak bir olayı izliyorsunuz. Türkiye'nin Cumhuriyet döneminde yarattığı eserlerin birer birer yabancılara satılmasına artık dur diyen, yeter artık diyen Yatağan Termik Santralı işçileri dağa çıktılar bugün. Dağdalar şu anda. Seslerini oradan duyurmak istiyorlar. Şimdi biliyorsunuz dağdakilerin sözüne daha çok itibar ediyor ülkemizin yönetim kanalı. Ay işte hükümettekiler canım, neyse. Ama yani buna böyle biraz da esprili böyle bakmayalım sadece. Başka bir anlamı da var bunun. Yatağan ve çevresi Kurtuluş Savaşı'nda artık bıçak kemiğe dayanıp da çareyi dağa çıkmakta ve mücadele başlatmakta bulan Kuvayi Milliye gruplarının ilk eylem alanı. Oradan ateşlenen bağımsızlık ateşi ülkeyi dalga dalga sarmış ve bu millet makus talihini yenmiş, cumhuriyetini kurmuş, devrimlerini yapmış ve aydınlığa doğru yürümeye başlamıştı. Bilmem anlatabildim mi? Arkadaşlarım zamanımızın dolmakta olduğunu işaret ediyorlar. Az sonra Ümit Zileli ana haberlerle karşınızda olacak. Bu en son söylediğim olayın da herhalde ayrıntılarını dağdan naklen yayınla da izleyeceksiniz. Unutmayın diyorum, günün yorumu her akşam, sadece bu akşam dün akşam değil, her akşam saat 18.30'da canlı olarak yayınlanıyor. Yarın akşam yine aynı saatte saat 18.30'da Ulusal Kanal'ın özgür ekranından görüşmek üzere. Hepinize iyi akşamlar diyorum. Hoşçakalın.